Bazen canım öyle çok yanıyor ki, canımı canımdan ayırasım, ruhumu bedenimden sıyırasım geliyor. Bazen içim öyle çok kanıyor ki, içimi dışıma çıkarasım, yüreğimi ellerimle yıkayasım geliyor. Hayat bazen öyle ağır geliyor ki, omuzlarımdaki yükten kurtulasım, kendimi özgür bırakasım geliyor. Bazen öyle çok bunalıyorum ki, gözlerimi açasım, çok uzaklara kaçasım geliyor. Sonra sen geliyorsun aklıma. Canımdaki can, içimdeki kan olduğun geliyor. Dertlerimin elebaşısı, sevdamın karası, gönlümün yarası, başımın belası olduğun geliyor.